bir kırk bir, bir kırk iki, bir kırk üç sürümlerinde çalışan yolcu ve otogar modu vardı biliyorsunuz. Kanalımda paylaşmıştım. Keza en çok izlenen videolarım arasında bu videolar mevcut. bir kırk dört açık beta'ya güncellenmiş D L C'li ve D L C'siz olarak sizlerle bugün paylaşıma sunuyorum arkadaşlar. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrar tekrar hoş geldiniz. Küçük bir bayram tatilinin ardından yine yeniden sizlerleyim. Çok güzel, çok beklediğiniz bir mod geldi. Biliyorsunuz bir kırk dört açık beta geldi ve artık modlar bir kırk dört sürümüne fixlenmeye başlandı. bir kırk bir, bir kırk iki, bir kırk üç sürümlerinde çalışan yolcu ve otogar modu vardı biliyorsunuz. Kanalımda paylaşmıştım. Keza en çok izlenen videolarım arasında bu videolar mevcut. bir kırk dört açık beta'ya güncellenmiş D L C'li ve D L C'siz olarak sizlerle bugün paylaşıma sunuyorum arkadaşlar. Yine bir önceki videomda olduğu gibi D L C'si olan arkadaşlar da otogar modunu, yolcu modunu kullanabilecek. D L C'si olmayan arkadaşlar da kullanabilecek. E T S'nin kendi haritasında çalışıyor. Ne demek bu? Hemen haritayı açıyoruz. Gördüğünüz gibi Euro Truck Simulator'ın kendi haritası. Bende bütün harita D L C'leri olduğu için haritam bu kadar büyük görünüyor arkadaşlar. D L C'si olmayan arkadaşlar da şöyle ufak bir şey görünecektir. Şöyle hemen bulunduğumuz şehre bir yaklaşalım. Bakın gördüğünüz gibi burada otogarımız mevcut. Başka bir şehire gidelim. Mesela Lille gidelim, Fransa tarafına. Bakın burada da otobüs işareti burada mevcut. Başka bir şehire gidelim. Mesela buraya gidelim ama şöyle yapalım. Evet, burada da Paris'te de buradaymış otogar. Yani işte böyle bütün şehirlere bu, bu şekilde dağılıyor arkadaşlar. Kurulumu birazdan anlatacağım. Şimdi ufak bir sefer atalım. Otogarımıza gidelim. Ufak bir yük alalım. Ondan sonra kuruluma tabii ki de geçeceğiz. Araç olarak da Oyuncuyuz Biz ekibinin e, güzel bir aracı arkadaş. Arkadaşlar <laughs> Man Lions Coach diye geçiyor. Sanırım okunuşu veya telaffuzu her neyse e, tam olarak çıkartamıyor, sökemiyor olabilirim. O yüzden kusuruma bakmayın. Şöyle aracı gösterecek olursak bir kırk dört, bir kırk dört açık beta sürümünde çalışan çok güzel bir araç. Zaten Oyuncuyuz Biz ekibinin yaptığı bütün araçları biliyoruz. Kötü hiçbir araçları yok. Şimdiden kendilerine çok çok teşekkür ederim. Şöyle bir ufaktan başlayalım bakalım. Otogarımıza gidelim. Ondan sonra da bir ufak sefer atalım. Nereden gideceğiz otogara? Şöyle sağdan çıkacağız. Şöyle bir bakabilir miyim diyecektim ama çok geç kaldım bakmakta. Arkamızdan da gidiyormuş ama olsun. Biz buradan böyle önden dolaşalım. Hadi ışıklarda bekleyelim. Trafik kurallarını hiçe saymayalım.
Dediğim gibi arkadaşlar biliyorsunuz bir kırk üç özellikle otogar ve yolcu modu videom çok güzel izlendi. Ha, çok büyük yayıncılara göre çok ufak çerez bir izlenmeydi bu ama benim gibi yeni kanala, e, yeni kanal sahibi olan arkadaşlar, e, yani on yedi bin izlenme gerçekten güzel bir izlenme. Ben eminim ki daha da devam edecek bu izlenme. E, arkadaşlar gördüğünüz gibi bir kırk dörtte de sizlerle bu mod. Yani ilerleyen sürümlerde de devamlı kanalımda güncellendikçe paylaşacağım. Tabii bundan haberdar olmak için ne yapıyoruz? Videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bu aboneliklere lütfen bir çare bulun. Vallahi çok yavaş ilerliyoruz arkadaşlar. Lütfen ya. Rica ediyorum, bakın ben uğraşıyorum. Sizlere modları hazırlıyorum, video çekiyorum, editliyorum, yüklüyorum. Siz de bana ufacık bir videoyu, şeyi, aboneliği çok görmeyin. Konuşamadım bile. Evet abi, biraz dokunalım gaza. Hemen aşağıdan. Yürü abi, yürü abi. Soldan abi gel. Otogarımız şurada. Hemen e, ileride sağda kalıyor. Trafik çok yoğun. Bir ince böyle bir F P S düşme problemi var ama idare edin arkadaşlar. O trafikle alakalı bir durum. Evet, otogarımıza geldik. Gördüğünüz gibi burada etkileşim alanı yandı. Enter'a bastık. Yük piyasası diyeceksiniz arkadaşlar. Burada unutmayın. Yük piyasasını seçiyorsunuz. Şöyle kısa bir yer alalım. Kısa kısa hemen böyle ufacık geçebileceğimiz iki yüz yirmi altı kilometre diyor. Daha düşüğü var mı? seksen dört kilometre olanı alıyorum arkadaşlar. Çok da uzun olmasın. Hemen bakın gördüğünüz gibi peronumuz burada. Arkadaşlar bu perona yanaşmalarda problem yaşıyoruz. O modla alakalı. Bazen perona yanaşsak da yeşil çıkmıyor bu, e, etkileşim yeri. Bakın şimdi göreceksiniz. Bakalım inşallah bu sefer yanacak. Bakın gördüğünüz gibi yanmadı arkadaşlar bende de. Yani dorseyi bağlamak için işte belirtilen tuşa basın vesaire vesaire bir şeyler diyor ya. O bende çıkmadı. Bazen sizde de çıkmıyor. Bunun için ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Arkadaşlar bu şekilde yanmadığı zaman, yani bu gördüğünüz alan yeşil olmadığı zaman oyunu kapatıp açmayı deneyin. Büyük ihtimalle düzelecektir. Eğer düzelmezse aracı perona yanaştırın. Direkt Enter tuşuna bastığınız zaman otomatikman yolcuları alacaktır. Ya da perona yine yanaşın, sıfır kamerasına geçin. Hiçbir şeye basmadan C T R L F dokuza basarsanız otomatikman yolcularınızı alacaktır. Şöyle yapalım, ben kapılarımı bir açayım.
Bakın gördüğünüz gibi az önce bende de şöyle göstereyim. Yeşil alan yanmadı. Kapılarımı açtım. Enter'a bastığımda Enter tuşum direksiyon setimde atalı benim. Direkt ona bastığımda yolcularımı aldı gördüğünüz gibi. Yükünüz yüklendi diyor. Hemen kapılarımızı kapatalım. Ve seksen dört kilometreydi sanırım. seksen beş kilometre gösteriyor. Hemen yolumuza çıkalım. Şöyle yapalım abi. Gel bakalım. Şöyle yapabilir miyim? Gel abi. İş tekliflerini görmek istemiyorum baboş. Araçta mı problem var? Yani modda yoksa bende mi bir problem var bilmiyorum arkadaşlar. Araç böyle bir geri geri gidiyorum. İleriye şey yaptığım zaman bir istop etmeler, kalkmamalar, bilmem neler. Yani böyle bir sıkıntılar var. Ya inşallah benimle alakalıdır. Gerçi araçla alakalı da olsa Oyuncuyuz Biz ekibi en kısa sürede modu, e, düzeltecektir. Ama onlarla alakalı olduğunu pek sanmıyorum. Çünkü bu adamlar işinde gerçekten iyiler. İşlerini gerçekten iyi yapıyorlar. Bugüne kadar doğru düzgün bozuk yaptıkları bir mod görmedim. Vardıysa da mutlaka düzeltilmiştir. Evet, ışığımız yansın. Şu kilometremizi tamamlayalım. Evet, işte aynen bu şekilde arkadaşlar. Araç kalkmıyor. İstop ediyor. Evet, böyle direksiyonu sola doğru kırarsanız kalkıyor yani. Şu an kaza inşallah yapmayız. Şuraya geçeriz yani. Heh, iyi bir giydiren olmadı. Ya umarım benimle alakalıdır. Benim oyunumla alakalıdır. Oynanışımla alakalıdır. Çünkü modla alakalı olsun istemiyorum. Sizler sıkıntı yaşamayın. Yani şöyle, ben kendim sıkıntı yaşasam bir şekilde üstesinden gelirim. Neyle alakalı olduğunu bir şekilde bulurum. Saatlerce uğraşırım, bilmem ne yaparım, bulurum. Gerekirse ekibe yazarım. Ama sizde bir sorun olduğu zaman bu bunu düzeltmesi sorun oluyor. Çünkü birçok şeyi bilmeyen arkadaşlar var. Bana yazıyorlar. E, ben, e, bütün yorumlara cevap veriyorum. Biraz geç oluyor bazen çalıştığımdan dolayı ama bütün yorumlara cevap veriyorum. E, akşamı beklemek zorunda kalıyoruz. Yani e, anlayamadığım, kavrayamadığım bir problemse Discord'dan bağlanmak zorunda kalıyorum sizlerin bilgisayarına. O da zor oluyor. Bazı arkadaşlar ekran göndermek istemiyorlar vesaire vesaire vesaire. İnşallah sorun benimle alakalıdır ama uzattım be, değil mi? <laughs> Buradan dönecekmişiz yahu. Yolu da kaçırdık, gevezelik edeceğiz diye.
Neyse gel abi. seksen dört kilometreydi. Bak o kadar yer geldik, daha dört kilometre olmuş ya. Evet, bir kırk dört güncellemesini nasıl buldunuz arkadaşlar? Ben bununla ilgili bir güncelleme çıkar çıkmaz bir video çektim. Ama biraz kısa video oldu. Bütün özelliklerden bahsetmemişim. Adaptif kontrol müydü neydi, bir, bir özellik daha varmış. Onu anlatmamışım. Gerçi ben onu bilmiyordum da. Hani ben güncellemelerin özelliklerine baktığım zaman öyle bir özellik olduğunu görmemiştim de. O yüzden anlatmamıştım. Zaten bir videoyu çekerken de demiştim arkadaşlar, ben de daha tam olarak neyin ne olduğunu bilmiyorum. Kısa bir göz gezdirme videosu olsun. Daha detaylı bir video çekeriz demiştim ama güncelleme çıkalı iki hafta mı oldu? Artık her şey öğrenildi. İki hafta sonra da bir kırk dört güncellemesi çıktı diye bir video çekmek biraz şey olur. Garip olur. Ya bu servis yolları beni öldürdü ya. Gene mi sorun var yolda? Yollar habire tıkalı, bir kaza var, bir bilmem ne var, bir şey var. Dayı sen gidemeyeceksin de niye sol şeritten gidiyorsun ya? Abi yürüyemiyorsun zaten, bir de sol şeride atmışsın kendini ya. Dayı sen bize bir yol ver. Hadi yürü. At kendini sağa şunların önüne. Hadi at. At. Babacım atar mısın kendini? Belanı vermesin. Sen bir de doksanla gidiyorsun ha. Nasıl sana seksen vermiş hız sınırını ama doksanla gidiyorsun. Nasıl olacak? Görüşeceğiz seninle. Yol vermedi ya. Şimdi benim arkamdan sağa atıyormuş kendini. Bakayım. Yok atmadı. Günahını aldı. Biraz karışık uğraştırıcı bir kurulumu var arkadaşlar modun. Az sonra kuruluma geçeceğiz. Dikkatli bir şekilde atlamadan izlerseniz hiç soru sormadan güzel bir şekilde kurabileceksiniz. Abi yapma gözünü seveyim artık kalk ya.
İlla sola mı çevirmem lazım direksiyonu kalkabilmen için? Ben bekleyemem abi. Otogara gelmişiz. Zaten Köln şehrine almışız yükü. Ben yükü alırken hiç bakmamıştım nereye gideceğiz diye. Sadece kilometreye baktım. Köln'e geldik. Evet, ekranda da gördünüz. Otogar da şurada ileride. Yolcularımızı bırakalım. Daha sonrasında hemen kuruluma geçelim. Gel abi. Araç biraz yavaş gibi geldi bana. Bilmiyorum, belki bana öyle geldi ama biraz sanki yavaş gibi araç. Daha seri hareket eden otobüsler var diye hatırlıyorum. Yani şöyle, bundan önce kullandığım otobüsler biraz daha seriydi sanki. Şöyle girelim abi. Evet, peronumuz neredeymiş? Peronumuz şurada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle dönelim abi. Tamam, dur abi. Oraya geçirmeden gel bir de seni böyle geri alalım. Şimdi bakalım yanacak mı o yeşil yer. Evet, etkileşim alanı yine yanmadı ama bu bir problem değil arkadaşlar. Bu böyle yapıyor bazen. Sonra kendiliğinden düzeliyor, bir şeyler oluyor. Modun tam olarak e, fixlenemediğiyle mi alakalı artık bilmiyorum. Şöyle yapalım. Yolcularımızı e, indirelim. Sür diyelim hemen burada. Arkadaşlar şimdi kurulum zamanı. Kuruluma geçelim. Kurulumda görüşürüz. Bugünkü seferimiz bu kadardı. Ee, dediğim gibi kurulumda görüşürüz. Evet değerli dostlar, geldik kuruluma. Şimdi size vereceğim üç tane linki indiriyorsunuz arkadaşlar. iki tanesi aracın linki, bir tanesi de otogar ve yolcu modunun linki.
Aracın bir tanesi kendisi, bir tanesi de Skin Pack. Yani bu Anadolu Turizm, işte Kamil Koç vesaire e, turizm şirketlerinin kaplamalarına ait bir mod. Bir de gördüğünüz gibi Passenger Translation bir kırk üç yazıyor. bir kırk üç yazdığına bakmayın. bir kırk dört açık beta'da kullanılabiliyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bu iki araç modu direkt S C S dosyası halinde geliyor. Bu WinRAR'la sıkıştırılmış R A R dosyası halinde geliyor arkadaşlar. Eğer bu program sizde yoksa, yani bunu bu şekilde açamıyorsanız direkt Google'a şu şekilde mouse'un ucundaki gibi WinRAR yazarsanız çıkan uygulamayı indirin. Sizde de açılacaktır. Şimdi gelelim yapmamız gerekenlere. Burası çok önemli arkadaşlar. Çok dikkatli izleyin burayı. E, atlamayın videoyu. Hemen modumuzu açtık arkadaşlar. Otogar ve yolcu modunu. Evet, burada bakın Passenger Transition, işte e, Transportation yazıyor. Base dosyası. Bakın sonunda Base S C S yazıyor. Bunu tuttuk. Buraya at, aa, özür dilerim, yanlış yere attık. Yine <laughs> aynı yere attık, özür dilerim. Tuttuk, boş bir yere attık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıktı buraya. Şimdi en önemli nokta burası. İkinci dosya olarak D L C'si olan arkadaşlar, yani bütün D L C'lere sahip olan arkadaşlar Passengers Europa bir kırk üç bu dosyayı atacak. Eğer D L C'si, hiçbir D L C'si olmayan arkadaşlar, yani hiçbir harita D L C'si olmayan arkadaşlar da Passengers Europe No D L C yazıyor. Gördüğünüz gibi bunu atacak. Bende D L C'ler olduğu için ben Europe olan dosyayı atıyorum arkadaşlar. Çıkarma işlemi bitti. Evet, gördüğünüz gibi Passengers Europa ve Passengers Translations D L C'si olmayan arkadaşlar da No D L C olan dosyayı alacak. Base dosyası ve Europe dosyası. D L C'si olmayan arkadaşlar da Base dosyası ve No D L C olan dosyayı attılar. Şimdi araç modlarımızı da aldık. Toplamda dört tane mod oldu arkadaşlar. Bunları kopyaladık. Sırasıyla belgelerim E T S iki mod klasörü buraya atıyoruz. Tabii ki bende aynı dosyalar olduğu için ben atmıyorum ve hemen oyunumuza dönelim. Şimdi oyunumuz açıldı. Herhangi bir profilinizin üstüne girip kurabiliyorsunuz bu şekilde arkadaşlar. Ama ben en garanti yolu göstereceğim sizlere. Sizler de aynısını yaparsanız sıkıntısız bir şekilde açılacaktır. Yeni bir profil açalım. Profilleri yönet dedik. Yeni profil oluştur dedik. Evet, buraya istediğiniz ismi, istediğiniz resmi, istediğiniz aracı, istediğiniz logoyu seçtiniz. İstediğiniz şirket ismini de yazdınız. Daha sonrasında yukarıda mod yöneticisi var. Bakın burada görüyorsunuz. Buna girdik arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyoruz.
İstediğiniz, kullandığınız başka modlar varsa öncelikle onları buraya atın arkadaşlar. Üstüne aracımızı atıyoruz. Onun üstüne de buranın sıralaması çok önemli. Şimdi D L C'si olmayan arkadaşlar önce no D L C atacak, üstüne base dosyasını atacak ve değişiklikleri onayla diyecek. D L C'si olan arkadaşların sıralaması da şu şekilde olacak. Önce buradaki Europe bir kırk üç dosyasını atıyorsunuz. En üstte de base dosyasını atıyorsunuz. Bu şekilde olacak sıralaması. D L C'si olmayan arkadaşlar yine söylüyorum, bu dosya yerine, şuradaki dosya yerine bu no D L C olan olacak, sıralama bu şekilde. Şunu da söyleyeyim, illa bu aracı kullanmanıza gerek yok. Başka bir taşıyıcı otobüsle de kullanabilirsiniz. Yani başka bir otobüste sürebilirsiniz, taşımacılık yapabilirsiniz. Dedikten sonra değişiklikleri onayla diyoruz arkadaşlar. Ee, burada Steam Cloud'u kapatırsanız sizin için daha iyi. Yarın bir gün ne bileyim T S E Tool programından, e, seviye ve hile yapmak istiyorsanız hızlı bir şekilde bu seçenek açık olmayacak. O yüzden burayı kapatabilirsiniz. Oluştur dediğiniz zaman direkt haritanız açılacaktır. Ben bir de aracı, e, nasıl alacağınızı ve dorseyi nasıl, daha doğrusu yolcu modunu oyun içinde nasıl aktif edeceğinizi göstereyim. Pardon, yanlış oldu, oyundan çıktım. Tekrar oyuna girip geliyorum hemen. Arkadaşlar oyunumuz açıldı. Şimdi şöyle yapacağız. Ben aracımı ve dorsemi satacağım. Sizlerle beraber baştan yapacağım. Sizler de görün nasıl yaptığımı. Hemen aracımı bir satayım. Tırım varmış bir tane. Bunu ne ara aldım ben ya? Otobüsümü de sattım. Sat abi. Dorse yöneticisine geldim. Dorselerimi de hemen satayım abi. Satayım abi. Evet, sattık. Şimdi şu an hiçbir aracım, hiçbir şeyim yok. Önce bir araç alacağız arkadaşlar. Çekici galerileri dedik. Bakın aşağıda sağ altta mod bayisi var. Buna giriyoruz arkadaşlar. Aracımız çıktı. Ben hiç özelleştirmeden direkt satın al diyeceğim arkadaşlar. Ve Frankfurt garajıma gönderiyorum aracı. Siz başka garajlarınız varsa nereye gönderdiğinizi aklınızda tutun. Birazdan dorse alacağız araca. Dorseyi de oraya göndereceğiz. Ben Frankfurt, gördüğünüz gibi Frankfurt'a, e, Frankfurt'ta garajım var. Sizin birden fazla garajınız olabilir. Hangi garaja aracı satın aldıysanız dorseyi de oraya alacağız. Evet, Frankfurt'u seçtim ben. Ara, a, e, aracımı da oraya satın aldım. Özür dilerim. Evet, geldik. E, dorse. Şimdi bu şekilde direkt otogara gidersek yolcu almayacak, yük çıkmayacak. Sanal bir dorse alacağız. Yani görünmeyen bir dorse alacağız aracımıza ki yolcular çıksın. Onun için de ne yapıyoruz arkadaşlar? Dorse alımı diyoruz.
Bakın burada e, değişik, artık Rusça mı bilmiyorum. Böyle bir e, dorse modu var. Şimdi daha önceki videomda da söyledim arkadaşlar. Bakın burada Tourist M var. Gördüğünüz gibi Tourist M yazıyor. Bu çok uzun seferler alıyor. Mesela Almanya'dasınız, atıyorum ne bileyim Finlandiyalara kadar çok çok üç bin kilometre, iki bin kilometre yolcu almanızı sağlar. Intercity M alırsanız etraf şehirlere, aranızdaki iki şehir ileriye alırsınız. Yani iki yüz kilometre, üç yüz kilometre, yüz kilometrelik e, yolcular alırsınız. Daha önce bir kırk üçte şöyle bir problem vardı. Ben bunu tanıtmıştım. E, oyuna ufak bir güncelleme geldi. Yük çıkmıyordu arkadaşlar. Eğer bunda da böyle olursa, yani bir kırk dörtte, bir kırk dörtte de ufak bir güncelleme gelir de iş çıkmazsa size hemen Intercity alın arkadaşlar veya bunlardan birini deneyin. Bunlar da büyük ihtimalle aynı. Mesela bu üç bin kilometre ise bu da bin beş yüzdür diye tahmin ediyorum. Ben daha önce bunları hiç almadım. Hangi mantıkla nasıl çalışıyor bilmiyorum. Dediğim gibi bunu aldınız. Eğer iş çıkmama sorunu alırsa Intercity M alırsınız. Ben şimdi bunu alacağım. Satın al dedim. Az önce Frankfurt'a göndermiştim aldığım tırı. Şimdi yine orayı seçiyorum. Tamam diyorum. Bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Hemen buradan dorse yöneticisi dedik. Bakın sağ altta. Gördüğünüz gibi Intercity M Passenger diye çıktı. Bunu seçip kullan dediğimiz zaman seçili dorse bağlandı diyor aracımıza. Evet, aracımıza bağlandıysa sürelim. Sanal dorsemizi aldık. Görünmeyen bir dorse aldık arkadaşlar. Ve otogara da sıfır kamerasıyla hemen gideceğim. E, yolcu alımını da göstereceğim. Ondan sonra videomuzu sonlandıracağız. Benim hemen karşımdaydı e, şey otogar. Evet, şöyle. Şöyle yapalım abi. Enter'a basalım. Bakın serbest çalış derseniz yük çıkmaz. Yük piyasası diyorsunuz ve gördüğünüz gibi yükleriniz burada çıktı arkadaşlar. Intercity M dediğim bu işte böyle etraf şehirlere çıkıyor. Öbür olan dorseyi alırsanız da böyle buralara falan geliyor. üç bin dört bin kilometrelik yükler çıkıyor. Dedikten sonra şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, bugünkü mod serüvenimizde bu kadar. Bu modu çok sevdiğinizi biliyorum. Ben de gerçekten severek e, işlediğim bir mod bu benim. Oynadığım bir mod. E, sizlere de tavsiye ediyorum. Lütfen videoları atlamadan izleyin. Bundan sonraki videolarımda atlamadan izleyin ki kafanızda soru işareti kalmasın. Bir sonraki modda, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.